Ben Cemil Uğur. Van'da helikopterden atılan iki köylüyle ilgili olayı haberleştirdiğim için gözaltına alınarak tutuklandım.
Ben gazeteci Pelin Ünker. Paradise Papers haberlerim nedeniyle eski Başbakan Binali Yıldırım'a hakaret ettiğim iddiasıyla açılan ceza davasında 1 yıl 1 ay 15 gün hapis cezası ve 8.660 lira para cezasına çarptırıldım.
6 ay cezaevinde kaldım. Halen süren yargılamada ben ve meslektaşlarım hakkında 15 yıla kadar ceza isteniliyor.
İstinaf Mahkemesi hapis cezasını bozdu ancak 7080 lira para cezası ödememe hükmetti. Şu anda gazetecilik yapmaya devam etmekteyim.
Ne pahasına olursa olsun gerçeği halka ulaştırmak için gazetecilik yapmaya devam edeceğiz. Bizler gazeteciyiz. Gazetecilik suç değildir.